Okumadım ama biliyorum. YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Fyodor Dostoyevski'nin belki de en kişisel, en içten yakarışlarından birine, Kumarbaz romanına yakından bakıyoruz. Yani bu sadece kurgu bir metin değil. Yazarın kendi ruhunun derinliklerinden kopup gelen ateşli bir itiraf adeta.
Gerçekten de öyle. Hani bu romanın Dostoyevski'nin kendi korkunç kumar borçları altında ezilirken yayıncısının o acımasız teslim tarihi baskısıyla sadece 26 günde kaleme alındığını düşündüğümüzde eserin yoğunluğu ve aciliyeti daha da bir anlam kazanıyor sanki.
Evet, o teslim tarihi meselesi eğer zamanında veremezse tüm hakları gidecek, değil mi?
Aynen öyle. Gelecekteki tüm eserlerinin hakları yayıncıya geçecekti. Bu kelimenin tam anlamıyla bir yaz ya da yok ol durum yani. Acayip bir baskı.
İnanılmaz bir baskı. Peki bu kadar kısa sürede bu kadar büyük bir baskı altında ortaya çıkan bu eser neden bu kadar kalıcı ve sarsıcı? Gelin Rulettenburg'un o puslu, ateşli atmosferine şöyle bir girelim. Ana karakterimiz Alexei Ivanovich'le tanışalım. Kendisi genç, eğitimli ama meteliksiz bir öğretmen.
Mekanımız da oldukça manidar, Almanya'da hayali bir kumarhane kasabası olan Rulettenburg. Adeta rulet çarkının kendisi bir kasabaya dönüşmüş gibi yani. Alexei zengin bir Rus generalin ailesine öğretmenlik yapmak için orada ama asıl motivasyonu bu değil, değil mi?
Hiç değil. Asıl meselesi generalin üvey kızı Polina Aleksandrovna'ya duyduğu o saplantılı, hatta kendini yok sayan türden bir aşk. Kaynaklarımız Polina'yı gururlu, gizemli, manipülatif ve zaman zaman da bayağı acımasız olarak resmediyor. Bu ilişki nasıl bir dinamik üzerinde kurulu acaba?
Oldukça dengesiz ve evet toksik bir dinamik bu. Polina Alexei'nin bu zayıflığını görüyor ve onu adeta bir piyon gibi kullanıyor. Ona karşı mesafeli, küçümseyici tavırlar sergiliyor. Hani Alexei ise bu duruma neredeyse mazoşist bir bağlılıkla katlanıyor. Polina için her şeyi hatta onurunu bile feda edebileceğini düşünüyor. O kölece bağlılık tabiri durumu bayağı iyi özetliyor aslında.
Bu köleliğin çok somut bir örneği de var romanda, değil mi? Polina'nın Alexey'den istediği o akıl almaz görev. Şu baron meselesi.
Evet, o sahne Alexei'nin durumunu ve Polina'nın gücünü çok net ortaya koyuyor gerçekten. Polina belki sırf Alexei'nin ne kadar ileri gidebileceğini görmek için ondan kasabanın nüfuzlu isimlerinden baronu herkesin önünde aşağılamasını istiyor. Alexei bir an bile tereddüt etmeden gidip bunu yapıyor ve doğal olarak büyük bir skandala sebep oluyor tabii.
General doğal olarak küplere biniyor haliyle. Alexey'i işten kovuyor. Ama Alexey için bunun pek bir önemi yok sanki. Çünkü her şeyi Polina için yaptığını sanıyor.
Polina'nın bu fedakarlığa tepkisi ne oluyor peki? Minnet duyuyor mu?
Tam tersi, Polina son derece soluk, neredeyse ilgisiz kalıyor. Alexei'nin bu büyük jestini küçümsüyor gibi adeta. Bu durum Alexei'nin çabasının ne kadar beyhude ve ilişkinin ne kadar tek taraflı olduğunu gösteriyor. Ama şunu da eklemek lazım tabii, Polina'nın da kendi içinde sıkışmışlığı var. Hani o Desgrieux'e olan borcu gibi kendi çaresizlikleri var. Bu da onun davranışlarını daha karmaşık hale getiriyor aslında.
Evet, sadece Alexei değil, Roulettenburg'daki o küçük Rus topluluğundaki herkes bir tür sıkışmışlık içinde sanki. General iflasın eşiğinde, bir yandan da Mel Blanche adında niyetleri oldukça açık olan çıkarcı bir Fransız kadına umutsuzca tutkun. Ve herkesin tek bir umudu var. Rusya'daki yaşlı ve zengin teyze Babuşka'nın ölümü ve ondan kalacak miras.
İşte bu durum, romandaki ilişkilerin ne kadar pragmatik ve çıkar odaklı olduğunu gözler önüne seriyor. Mel Blanche açıkça generalin potansiyel mirası için onunla birlikte, general düşmüş statüsünü kurtarma peşinde, Polina, Fransız tefeci Desgrieux'e olan borcundan kurtulmak için mirasa bel bağlamış, yani para ve toplumsal konum beklentisi neredeyse tüm ilişkileri zehirliyor. Herkes bir diğerini bir amaca ulaşmak için araç olarak görüyor ne yazık ki.
İşte tam bu beklenti ve çıkar ağının ortasında Alexei rulete ilk adımını atıyor ve beklenmedik bir şey gerçekleşiyor.
Tam bir acemi şansı patlaması yaşanıyor orada. Polina tarafından küçük düşürüldükten sonra belki de bir isyanla rulete oturuyor ve inanılmaz bir şekilde kazanmaya başlıyor. Kısa sürede ciddi bir servet ediniyor. Bu anlık başarı onda bir güç ve kontrol yanılsaması yaratıyor tabii.
Burası gerçekten ilginçleşiyor. Alexei bu parayla ne yapıyor? Hemen Polina'ya koşuyor. Al bu parayı, borcunu öde, özgürleş diyor. Sanki paranın aşkı ve saygıyı satın alabileceğine, Polina'yı bu şekilde kendine bağlayabileceğine inanıyor gibi.
Ama Polina'nın tepkisi Alexei'nin beklentisinin tam tersi oluyor. Parayı şiddetle reddediyor. Senin sadakana ihtiyacım yok diyor resmen. Beni satın alabileceğini mi sandın? Hatta parayı öfkeyle Alexei'nin yüzüne fırlatıyor.
Vay be!
Bu sadece Polina'nın kırılan gururunu değil, aynı zamanda Alexei'nin durumu ne kadar yanlış okuduğunu da gösteriyor. İlişkilerini bir ticarete indirgemeye çalıştığını düşünüyor belki de Polina. Alexei'nin o iyi niyeti bile o toksik dinamik içinde yanlış anlaşılıyor ve geri tepiyor işte.
Çok çarpıcı bir an gerçekten. Hem reddedilmiş hem de durumu bir türlü kavrayamamış bir Alexei var karşımızda. Ve üstüne Polina onu orada bırakıp borçlu olduğu Desgrieux ile Paris'e gidiyor.
Alexei için tam bir duygusal yıkım anı olsa gerek.
Tam bu noktada hikayeye adeta bir ironi gibi herkesin ölümünü beklediği Babuşka giriyor ama hiç beklenmedik bir şekilde.
Evet, tam da o. Herkes onun ölüm döşeğinde olduğunu ve mirası beklerken Babuşka tekerlekli sandalyesiyle Rulettenburg'a dipdiri ve enerji dolu bir şekilde geliyor. Bu geliş tüm o miras hesaplarını alt üst ediyor olmalı.
Hem de nasıl? Ve Babuşka'nın Rulettenburg'daki ilk durağı neresi oluyor dersiniz? Doğruca kumarhane. Gelir gelmez rulete oturuyor ve kontrolsüz bir oyun başlıyor.
Ciddi misiniz? Yani mirasın kaynağı bizzat rulete mi oturuyor? Bu inanılmaz. Ailenin tek umudu parayı kumarda mı eritiyor yani?
Aynen öyle. Tam bir çılgınlık yaşanıyor orada. Babuşka tecrübesizliği ve o ilk heyecanıyla büyük oynamaya başlıyor. Başlangıçta kazanıyor hatta, bu da onu daha da cesaretlendiriyor tabii. Ama ruletin doğası gereği şans dönüyor ve kaybetmeye başlıyor. Durdurulamıyor, kimseyi dinlemiyor kadın. Birkaç gün içinde yanında getirdiği yüz binlerce rublelik serveti, yani General'in, Polina'nın, Miss Blanche'ın tüm umutlarını rulet masasında sıfırlıyor. Yok ediyor resmen.
Aman tanrım. Bu tam bir felaket senaryosu. General ve diğerlerinin tepkisi ne oluyor peki bu durumda?
Tam bir kaos. General sinir krizleri geçiriyor. Miss Blanche miras umudu tamamen yok olunca General'i anında terk ediyor ve kendine yeni zengin avlar aramaya başlıyor hemen. Aile fiilen dağılıyor yani. Babuşka ise büyük bir ders almış ama beş parasız kalarak Rusya'ya dönüyor. Rulettenburg'daki tüm o yapay beklentiler balonu patlıyor resmen.
Ve Alexei. O da bu kaosun ortasında yine yalnız ve parasız kalıyor sanırım. Polina da uzakta, Paris'te. Hikaye burada nereye evriliyor peki?
Bir süre sonra Polina'dan haber geliyor. Tahmin edildiği gibi Des Grieux onu Paris'te kullanıp parası bitince terk etmiş. Çaresiz kalan Polina bir şekilde Alexei'ye ulaşıyor. İkili Paris'te tekrar bir araya geliyorlar.
Peki bu ikinci bir şans mı Alexei için? Bu sefer farklı bir başlangıç yapabiliyorlar mı acaba?
Kısa bir süreliğine evet gibi görünüyor ama bu birliktelik de sağlıklı olmaktan çok uzak. Polina travmatize olmuş, Alexei'ye karşı hala güvensiz ve mesafeli, Alexei ise ona karşı hala o kölece tavrını sürdürüyor. Neredeyse bir hizmetkar gibi davranıyor yani. Tam bu sırada daha önce de adı geçen İngiliz Mr. Astley devreye giriyor.
Mr. Astley. Polina'ya sessizce hayran olan dürüst ve zengin İngiliz değil mi o?
Evet, ta kendisi. Astley, Polina'nın durumunu görüp ona yardım ediyor. Polina, Alexei'ye kısa bir not bırakarak Mr. Astley'in koruması altına giriyor ve Alexei'yi bir kez daha terk ediyor. Alexei için bu belki de en acı verici terk ediliş oluyor.
Yine mi terk ediliyor? İnanamıyorum. Peki ama neden? Bu sefer sebep ne?
İşte burada romanın en trajik anlarından biri yaşanıyor aslında.
Mr. Astley daha sonra Alexei'ye ulaşıp gerçeği açıklıyor. Polina aslında Alexei'yi seviyor fakat.
Seviyormuş.
Evet ama Alexei'nin kumar tutkusunun boyutunu gördüğü için onunla bir geleceğin imkansız olduğuna karar vermiş. Alexei'nin bu bataklığa kendisini de çekeceğinden korkmuş ve aslında onu bu yıkımdan korumak istemiş bir bakıma.
Vay canına. Demek ki ortada bir sevgi varmış ama kumar bu sevginin önüne geçmiş, onu imkansız kılmış. Bu acı gerçekle yüzleşmek Alexei'yi nasıl etkiliyor? Belki bu sefer kumardan uzaklaşır. Ne dersiniz?
Maalesef tam tersi oluyor. Bu haber bir aydınlanma yaratmak yerine Alexei'yi daha derin bir umutsuzluğa itiyor sanki. Polina'nın sevgisini kaybettiğini ve bunun kendi suçu olduğunu bilmek onu tamamen kumarın kollarına atıyor. Tekrar o masalara dönüyor, hatta Paris'te Marcel Blanche onu tekrar buluyor, kalan son parasını da alıyor ve onu tamamen sefil bir halde bırakıp gidiyor.
Yani tam bir kendi kendini yok etme sarmalı bu. Romanın sonu nasıl bağlanıyor peki? Alexei için bir umut ışığı beliriyor mu?
Hayır, romanın sonu oldukça karanlık ve yani gerçekçi. Dostoyevski burada kolay bir çıkış ya da mucizevi bir kurtuluş sunmuyor bize. Alexei kumar döngüsüne tamamen hapsolmuş durumda. Sürekli yarın kazanacağına, her şeyin düzeleceğine, belki Polina'nın bir gün döneceğine dair boş bir umutla yaşıyor ama o yarın asla gelmiyor. Roman onu yine bir kumarhanenin eşiğinde bir sonraki oyunu beklerken bırakıyor.
Çok acımasız bir son gerçekten. Dostoyevski burada bağımlılığın doğasını, o kısır döngüyü çok çok net çizmiş.
Kesinlikle. Kumarbaz sadece para kaybetmenin hikayesi değil. Asıl kaybın insanın kendisi, iradesi, zamanı, ilişkileri ve geleceği olduğunu gösteriyor. Dostoyevski'nin kendi cehenneminden damıttığı bu anlatı bu yüzden bu kadar saci ve sarsıcı geliyor bize. Alexei'nin iç çatışmalarını, o bir el daha diyen sesi, o çaresizliği iliklerinize kadar hissediyorsunuz okurken. Dostoyevski, kumarbazın ruh halini, o anlık heyecanı ve ardından gelen yıkımı bizzat yaşadığı için okuyucuya bu kadar güçlü aktarabiliyor zaten.
Başlangıçta kumar, Alexei için Polina'ya ulaşmak, onu etkilemek için bir araç gibiydi sanki. Ama süreç içinde bu durum nasıl değişiyor tam olarak?
Bu çok kritik bir nokta aslında. Başlangıçta Polina'yı kazanma veya en azından ona layık olduğunu kanıtlama aracı olarak gördüğü kumar, zamanla yegane amaç haline geliyor. Kumarın getirdiği o anlık güç hissi, o kontrol yanılsaması, Polina'nın sevgisinden bile daha çekici hale geliyor onun için.
Araç amacı yutuyor ve Alexei'nin tüm varlığını ele geçiriyor resmen. O artık Polina için değil, kumarın kendisi için oynuyor.
Bu bağımlılık hali sadece Alexei'ye özgü mü romanda yoksa daha genel bir tema mı işleniyor? Diğer karakterlere baktığımızda ne görüyoruz?
Bu çok önemli bir gözlem. Aslında Rulettenburg'daki neredeyse herkes bir şeye bağımlı gibi. General, kaybedilmiş statüsüne ve Mademoiselle Blanche'ın sahte ilgisine bağımlı. Mademoiselle Blanche paraya ve lükse bağımlı. Polina belki de gururuna, kontrol etme arzusuna ve hatta acı çekmeye bağımlı. Hatta Babuşka bile o kısa sürede yaşadığı kumar heyecanına bağımlı hale geliyor bir anda. Dostoyevski, kumarı sadece bir eylem olarak değil, modern insanın farklı biçimlerde ortaya çıkan tutkularının, takıntılarının ve bağımlılıklarının güçlü bir metaforu olarak kullanıyor bence.
Bağımlılığın psikolojisi de çok ön planda duruyor. Özellikle o yarın kazanacağım, bu sefer farklı olacak düşüncesi. Bu kendini kandırma mekanizması nasıl işliyor?
İşte bu, romanın ve genel olarak bağımlılık psikolojisinin en can alıcı noktalarından biri. Alexei zeki bir adam, durumunun farkında aslında. Ama bağımlılığın yarattığı bilişsel çarpıtma, yani o kendini kandırma mekanizması o kadar güçlü ki gerçekliği reddediyor. Her kayıptan sonra bir sonraki bahsin her şeyi düzelteceğine dair irrasyonel bir umuda tutunuyor. Bu beynin anlık hazla odaklanıp uzun vadeli sonuçları görmezden gelme eğiliminin çok trajik bir örneği.
Romanın genel atmosferi oldukça karamsar geldi bana anlattıklarınızdan. Dostoyevski okura pek bir umut kapısı aralamıyor sanki. Neden bu kadar karanlık bir tablo çiziyor sizce?
Dostoyevski'nin o acımasız dürüstlüğü burada devreye giriyor işte. O romantikleştirilmiş kurtuluş hikayeleri anlatmıyor. Bağımlılığın ne kadar yıkıcı, ne kadar yapışkan bir bataklık olabileceğini tüm çıplaklığıyla gösteriyor. Mr. Astley gibi aklı başında, yardım eli uzatan karakterler olsa bile asıl mücadelenin kişinin kendi içinde olduğunu ve iradenin bu savaşta ne kadar kolay yenik düşebileceğini vurguluyor. Kolay cevaplar yok çünkü gerçek hayatta da çoğu zaman yoktur maalesef.
Kumarbaz, anlattıklarınızdan çıkardığım sonuçla kısa ama yoğunluğu çok yüksek, okuru adeta şöyle bir silkeleyen bir eser, bağımlılığın psikolojik haritasını, insanın karanlık dehlizlerini ve iradenin sınırlarını müthiş bir edebi güçle ortaya koyuyor gerçekten.
Kesinlikle öyle. Dostoyevski'nin kendi acılarından doğan bu roman, bağımlılığın sadece bir davranış bozukluğu olmadığını, ruhu ele geçiren, kimliği parçalayan bir esaret olduğunu anlatıyor. Okurken o çaresizliği, o sahte umutları, o düşüşü siz de yaşıyorsunuz sanki.
Bu yüzden de unutulması zor bir deneyim sunuyor okura.
Bu derinlemesine bakış gerçekten ufuk açıcıydı. Peki dinleyicilerimize son bir düşünce tohumu ekelim o zaman. Alexei'nin yarın düzelecek diyerek kendini kandırdığı o döngü, hayatımızda biz de farkında olmadan benzer döngülere giriyor muyuz acaba? Belki kumara değil ama bir alışkanlığa, bir ilişkiye, ertelediğimiz bir sorumluluğa karşı yarın hallederim diyerek kendimizi oyaladığımız anlar olmuyor mu? Kontrolün bizde olduğunu sanırken aslında ipin ucunu nerede kaçırıyoruz?
Üzerinde düşünmeye değer sorular gerçekten. Bağımlılık dediğimiz şeyin illa rulet masasında olması gerekmiyor, değil mi? Bazen bir düşünce kalıbına, bir korkuya, hatta bir konfor alanına bile bağımlı hale gelebiliyoruz. Önemli olan Alexei gibi o yarının hiç gelmeyebileceğini fark edebilmek belki de. O anı yakalamak.
Yeni hikayeler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.